Merhabalar, ben ECOBOR Gübre'den Ziraat Yüksek Mühendisi Emirali Bulut. Değerli üreticilerimiz, Ecolife bitkisel menşeli, aminoasit ve potasyum içerikli sıvı bir bitki destek gübresidir. Bitkilerin ihtiyaç duyduğu potasyumu doğal bir şekilde sağlayan Ecolife, zengin içeriğiyle fotosentez, protein sentezi ve su alımı gibi birçok önemli bitkisel fonksiyonda rol oynar. Ecolife uygulamaları bitkilerinizde daha sağlıklı ve güçlü büyüme sağlar ve bitki gelişimini büyük ölçekte destekler. Ecolife, meyve ve sebzelerin büyümesini ve gelişmesini teşvik ederek verimi arttırır. Potasyum desteği sayesinde meyve ve sebzelerin daha iri ve dolgun olmasını sağlar. Bu sayede elde edilen ürünlerin maksimum kaliteye ulaşmasına yardımcı olur. Bitkilerin hastalıklara karşı direncini arttıran Ecolife, bitkilerin hücre duvarlarını güçlendirerek hastalıklara neden olan mikroorganizmaların girişini engeller. Bitkilerin kuraklık, aşırı sıcaklık veya soğuk gibi abiyotik stres koşullarına karşı dayanıklılığını arttırır. Ecolife, bitkilerin stresli koşullarda su tutma kapasitesini ve fotosentez etkinliğini aktif hale getirir. Ecolife, doğal ve organik ham maddelerden üretilir. Bu nedenle çevreye ve insan sağlığına zarar vermez, sürdürülebilir tarımı destekler. Ayrıca Orser sertifikasına yani organik sertifikasına sahip etkin ve yarayışlı bir gübredir. Unutmayın, işin sırrı Ecolife'de saklı.